Şeyi misine tut, baban tut.
Nasıl koparacak? Koparacak.
Zafer sen vurdu ya Zafer. Dur.
Baba nasıl edek suyun içine girer hacı.
Zafer sen suyun içine gir ha.
Koparır. Dur ağzından çıkarır. Yeni girmiş daha. O yüzden bu kadar canlı.
Dur şeyin üstüne çıkayım.
Dur.
İpi misal gel benim.
Şey çıkart ha.
Ha. Gelin ben de.
Hey.
Dur amına koyayım onu yerine de yurdunu.
Bak avra bak avra. Gel gel gel. Ola telefon düşürsün.
Terlik içinde kaldı.
Çek çek ulan çek. Çek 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 çek.
Dur. Baba. Öyle kendine doğru çek orayı. Ha.
Kendi üzerine at ulan.
Ha ora.
<laughs>
Direkt yanağına soktum elin tamamdır.
Adam öğretmen abi.
Bak bak çıkar tam ucundaydı ağzının ha.
Ufakmış ulan.
Ne ufağı.
Kafa değil. Ufak ya.
Amına koydum gelmiyor de baba hele.
Oo.
Kaçacak.
Böyle kaçma kaçma.
Ağzına tut, ağzında, ağzında.
Bırakma.
Ya. Oo.
El attı mı tamam.
Allah seni.
Çağır.
Baba gider. Misini.